27 Ekim Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen güzel bir gün olmasını diliyorum. Hepinizden öncelikle dileğim sosyal mesafenizi korumanız, maskesiz, hiçbir yere çıkmayın, gitmeyin. Rica ediyorum. Kalabalıklar arasında bulunmayın. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Günün genelinde Ay Balık burcunda, gelin biraz hatırlayalım Ay Balık burcunda ne demekti? Ay Balık burcundayken bizim biraz daha sezgisel ve duygusal yanımızın çalıştığı bir enerjiyi beraberinde getirir. Bununla beraber şefkatli olmak demektir, anlayışlı olmak demektir. Dağılma enerjisi verir ama tabii ki bununla beraber de empati kurmak, karşı tarafı anlamak, karşımızdaki kişinin ne hissettiğini çok net bir şekilde algılayabileceğimiz ve hissedebileceğimiz bir enerji de beraberinde çalıştırır. Romantik bir film izleyebilirsiniz. Ay Balık'tayken şiir yazabilirsiniz. Sanatçılık ya da yaratıcılık gerektiren alanlarda başarılı olabileceğimiz bir süreçte olduğumuza işaret eder. Burada aynı zamanda aldanma, aldatılma, hayal kırıklığına uğrama enerjisi de çok fazla çalışır. Ayın Balık burcundaki seyrinde. O yüzden çok fazla hani abartıya kaçmadan bir ilerleme içerisinde olmak faydamıza olacak. Alkollü içeceklere ve ilaçlara karşı da çok fazla duyarlı oluruz. Dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Günün genelinde çok güzel açılar bizimle beraber desteklendiğimiz bir günde olduğumuzu söyleyebilirim. Ay Neptün kavuşumu öğle saatlerine kadar ciddi anlamda bizi destekleyecek olan bir açı. Manevi konular, ruhsal konular, spiritüel konularda bir şeyler yapmak isteyenleriniz varsa, yardım ve yardımlaşma temalarıyla ilgili harekete geçmek isteyenleriniz varsa, Ay Neptün kavuşumunun gerçekleşecek olduğu öğlene kadar olan saati değerlendirebilirsiniz. Çok güçlü bir hayal gücü demektir Ay Neptün açıları ve hassasiyeti de beraberinde getirir. Özellikle yaratıcılıkla ilgili sanatsal konularda uğraşanlarınız varsa bu günün ilk yarısını işleriniz adına değerlendirmeniz faydanıza olacaktır.
Rutin alışılmışın dışında bir ilerleme olduğunu söyleyebiliriz. Paradan çok hoşlandığımız şeylerle vakit geçirmek ve onlar üzerinden belki kazanç elde etmek teması ortaya çıkabilir. Burada maddiyat yok zaten. Çok maddi odaklı olduğumuz bir günde olmayacağız gibi görülüyor açıkçası, en azından günün ilk yarısı. Altıncı hissimiz çok kuvvetlenecektir. Mistik konular, spiritüel konular, ruhsal konularla ilgilenebiliriz. Bununla beraber de aynı zamanda rüyalarımız oldukça mesela bugün ve yarını da aslında işin içine katabiliriz. Rüyalarımıza bir etkileşim durumu söz konusu olabilir. Dua, meditasyon, bir şeyler dilemek, istemek, insanlara yardım etmek, insanlara yardım edip kendimizi şifalandırmak, kendimizi iyi hissetmek adına bu enerjiyi çok rahat kullanabileceğimize işaret ediyor. Mistik konulara dair bir şeyler öğrenmek, izlemek, araştırmak, bilgi sahibi olmak, yazmak, çizmek, hayata geçirmek adına da gene bu enerjiyi çok rahat kullanabileceğimize işaret ediyor. Daha sonrasında Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu çok güzel bir görünüm var. Finans konularında ve iş konularında desteklenmeye başlıyoruz günün ikinci yarısından itibaren. Ve maddi konularla ilgili çok rahat bir ilerleme içerisinde olabileceğimizi, kazanımlarımızı arttırabileceğimiz bazı şans ve fırsatlarla karşılaşabileceğimizi ve bunları değerlendirebileceğimize işaret ediyor açıkçası. Bununla beraber tıpkı Neptün gibi Jüpiter'de ruhsal olanı anlattığı için dini, felsefi ve ruhsal konularda daha iyimser bir bakış açısı içerisinde olabileceğimizi, dürüstlük, güvenilir olmak, ay konuşamıyorum. Güvenilir olmak, içten olmak ve insanlara gene yardım teması, bağışlayıcı yanımızı ortaya koyacak olmamız, hayatı hem kendimiz adına hem onlar adına kolaylaştırıcı bir şeyler yapmak, toleranslı yaklaşmak gibi kibar, keyifli, neşeli bir enerji de sergileyebileceğimizi anlatıyor. Özellikle hani derler ya, tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. İşte Ay Jüpiter arasında gerçekleşecek olan bu görünümle beraber gerçekten iletişim anlamında birçok şeyi başarabileceğimizi, kendimizi de ortaya koyabilecek olduğumuz o enerjiyi çok rahat sağlayabileceğimizi işaret ederken ticari hayatınızda, kariyerinizle ilgili kazanımlarınızı arttırabilecek olduğunuzda güzel gelişmeler sizinle beraber olabilir açıkçası. Akşam saatlerinde Ay Plüton arasında güzel bir görünüm gerçekleşecek. Sonrasında Ay Satürn'le yapacak olduğu sekstil açı dediğimiz Plüton'a ve Satürn'e yapacak olduğu 60 derecelik açılarla ilişkilerimizi güçlendirebileceğimiz, özellikle etrafımızda tecrübeli, otorite figürü, aklı başında olduğuna inandığımız kişilerden de destekler bulabilecek olduğumuzda bir süreçte olacağımızı gösteriyor. Mesela öğrenmeye merak, duygu ve düşüncelerimiz arasında dengeyi kurabilmek, kendimizi yenileyecek olduğumuz radikal kararlar almak ama harekete geçmek adına ne yapıyoruz? Merkür Retrosu'nun bitmesini bekliyoruz. Bununla beraber iş hayatımızda temkinli hareketler içinde olup daha köklü bir ilerleme içerisinde olabiliriz. Ölçülü davranmak. Ama burada ölçülü davranmak derken dikkatli olarak kendimizi de koruma altına alarak bir ilerleme içerisinde olabileceğimizi anlatıyor. Kalıcı işler adına başlangıçlar yapabilirsiniz mesela. Adımlar atabilirsiniz. Özellikle insanları anlamak ve sorunlarımızı çözmek adına çok farklı bir bakış açısı içerisinde olabileceğimizi, değişik pratik yollar bulup sorunları çözme yolunda bir ilerleme içerisinde olabileceğimizi anlatıyor. Duygularımız biraz yoğun olacak ama olumsuz anlamda değil tabii ki bu. Biraz daha derlemek, toplamak, köklendirmek, düzeltmek ya da ilişkileri ve duyguları yeniden yapılandırmak adına bir ilerleme içerisinde olabiliriz. İş hayatımızda yetenek, kurnazlık ama bu hinlik anlamında kötüye kullanılacak bir şeyden bahsetmiyorum. Olumlu anlamda kullanılacak olan bir şeyden bahsediyorum burada. Talihimizin yaver gitmesi aslında çok daha vurgulu bir şekilde bizimle olacaktır. Bununla beraber tabii ki mantık, ilişkilerimizde mantık tarafımız biraz daha ön plana çıkacak ama duyguları da yok saymayacağız. Ayın balıkta olması duygu ve mantığın dengede kullanılmasını sağlayacak olan bir enerjiyi getirecek. Diplomasi tarafımız çok fazla ön plana çıkacaktır. Sorunları çözmede özenli ve dikkatli olup bu şekilde de bir ilerleme içerisinde olabiliriz. Özellikle para kazanımlarımızla ilgili, maddiyatla ilgili döngümüzde daha tutarlı, ayakları sağlam yere basan, mesela biriktirmeye başlayacak olduğunuz bir an arıyorsanız işte bugünü değerlendirebilirsiniz gibi Özellikle Ayın Plüto ve Satürn'e yapacak olduğu açılar biraz daha biriktirme, tutma, kalıcılık enerjisini biraz daha güçlü çalıştıracak olduğu için bu şeyde de harekete geçebileceğimizi işaret ediyor. Evet, bugünün enerjisi güzel, desteklendiğimiz enerjiler bizimle beraber çok da güzel olmasını hepimiz adına diliyorum. Lütfen sosyal mesafenizi korumaya özen gösterin. Dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Önce kendinizi, sonra sevdiklerinizi korumak adına. Şimdilik benden bu kadar. Hayatınızdan sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın. Kanalıma abone olmayı, bir beğeni bırakmayı ve takipte kalmayı da unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.